Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Barcelona ikonlarından top açılımı gerçekleştireceğiz. İlk defa Neymar geldi. Yanında Kluivert var, Rivaldo var. Bakalım ikon futbolcu düşürebileceğiz mi? Ne kadarlık top açılımı yaparız bilmiyorum. Bir başlayalım bakalım nereye kadar gideceğiz. Sabah kalktım, canlı yayında top açılımı yapanlar vardı. Yabancı kanallara şöyle bir baktım. 27.000 myClub parasıyla başlamıştı biri. Sonrasında bir saat sonra bir daha baktım, hala canlı yayın devam ediyor. 4000 myClub parası kalmış ve top açılımına devam ediyor. Gözüm korktu. Diğerine baktım. Bir tane daha kanal vardı. O da canlı yayın açmıştı. myClub parası bitti. Yeni myClub parası satın alıyor. Neymar'ı düşürmeye çalışıyordu. Düşürememişti. Onları izleyince biraz korktuğumu söyleyebilirim. Dedim ki biraz geç yapalım top açılımını. Yani elde var 4000 myClub parası. Gelir mi gelmez mi bilinmez. En azından bir ikonla kapatırız diye tahmin ediyorum. Ben Rivaldo ve Kluivert'ı çok kullanacak birisi değilim. Ama Neymar'ın gelmesini çok istiyorum. Bakalım düşürebileceğiz mi? Hemen top açılımına başlayalım. 100 myClub parasını verdik gitti. Anlaş dedik. Tek atar mıyız? Atamadık. Tek atamadık, olmadı. Olsa çok güzel olurdu. İleri diyelim. Siyah topla başladık. Barcelona takımına gittik. Siyah topu düşürdük. Barcelona'ya da gitmiştik hatta ama yine orada bir ikonu düşüremedik. Neymar'ı düşürmek tabii kolay olmayacak. Belki de kolay kolay herkese de vermeye de bilir. Siz Neymar'ı düşürebildiniz mi arkadaşlar? Düşüren arkadaşlarımız da kaç myClub parasına düşürdü? Bir siyah top daha Griezmann. Barcelona'ya gittik iki defa. İki siyah top. Umarız bizim şansımızı düşürmez. İkon şansımızı düşürmez. Devam edelim. 300 myClub parası gitti. Bence gümüş verecek. Evet, bu sefer gümüş verdi. İki siyah topun peşine gümüşü bizlere sundu. Dördüncü top açılımı. İlk ikonu ne zaman verir acaba ve kim olacak merak ediyorum. Verecek mi vermeyecek mi? O da meçhul ama. Bu da 5 olacak. 500 myClub parasına iki tane siyah top cepte. Ve bu sefer bakalım kime verecek? Altın top geldi. İki gümüş topun peşine bir tane de altın top. 500 myClub parasına düşüremedik. Siyah toplarla başladık ama ikonla başlayamadık. Şöyle bir taktik deneyelim arkadaşlar. Belki taktikler işe yarar. Şöyle futbolculara bakalım. Hani belki futbolculara bakmak bir şans getirir. Kluivert'a bakalım. Özelliklerine. Şöyle çıkalım. Bir taktikler deneyelim. Belki işe yarar. Anlaş. Verdik 100 myClub parası. Yok, bu taktik işe yaramadı. Başka taktik deneyelim biz. Gümüş top verdi. Şöyle hemen bir daha içeri girelim. Farklı taktikler deneyelim. Şöyle Rivaldo'ya bakalım. İkonların hepsine bakıp çıkalım aslında. Öyle yapalım. Kluivert'a bakalım. Çıkalım. Neymar'a bakalım. Çıkalım. Ve anlaş diyelim. Bu sefer bu işe yarar mı? Verdik 100 myClub parasını. Bu da işe yaramadı. Gümüş top verdi. Lamela. Ya 1000 myClub parasına doğru gidiyoruz. Şöyle bam diye açalım. Belki bu sefer verir.
Ben de genelde zaten taktikler çok işe yaramıyor. Genelde pat diye açıyorum. Bir de şunu deneyelim. Bir kere tek atmıştık. Yanlışlıkla böyle açıp bu sefer olur mu? Şu ekrandan bir de verelim 100 myClub parasını. 3100'e indik. Elde var 0. Barcelona ikonlarını vermiyor. Ama Barcelona'dan 3 tane siyah top düşürdük. O kötü oldu. Şansımızı düşürmese. İkonlar da siyah top. Şöyle bir Neymar'a baksak, özelliklerine falan baksak. Belki bize Neymar'ı verir. Neymar 102 seviyeye kadar çıkmakta Barcelona takımında. Çok iyi bir karta sahip. Sol açık oyuncusu, verimli kanat oyun tarzına sahip. İptal et diyelim. Bu sefer de böyle deneyelim. İkinci de anlaş diyelim. Bu da işe yaramadı. Arada kaç tane taktik denedik. Hiçbiri işe yaramıyor. Barcelona takımına bir daha gittik. Barcelona kadrosu kuracağız herhalde biz bugün normal kartlardan. Öyle görünüyor. Yine bir Barcelona'dan bir oyuncuyu verdi. 1000 myClub parası bitti. Şu an 1100 olacak. Ve yine ikon yok. Karavana. Yapma, Barcelona'ya gittik. Siyah topları unuttum. Hangi siyah topları verdiğini. Alba geldi. Acaba bugün vermiş miydi? Bir de elimde olan bir oyuncu ama kaç tane siyah top oldu? Altın toplar verdi. Barcelona takımından çok fazla oyuncu geliyor ama bir ikon gelmedi. 2880 myClub parasına indik. Yine elde bir şey yok. Getafe. Gümüş top. En kötü bir 2000'e bir ikon düşürsek güzel olurdu. Yoksa 4000'i de bize harcatmasa. Verdik bir 100 myClub parası. Hani Rivaldo'yu vermesin diyorum. Çünkü ben Rivaldo'yu kullanmam. Klasik 10 numara tarzına sahip bir oyuncu. Hani benim dizilişleri de pek kullanmayacağım bir oyuncu. Hani Neymar'ı isterim. Farklı pozisyonlarda da değerlendirebilirim diyorum. Hani ben Kluivert'ın bu kartı çok fiziksel anlamda güçlü bir oyuncu. Hani çok hızlı bir futbolcu değil. Ha ben genelde böyle hızlı futbolcuları, fırsatçı golcüleri, o tarz oyuncuları daha çok seviyorum. Ama Kluivert'ı da yeri gelir kullanacağımı yine düşünüyorum. Ama Neymar hayalimiz gelir mi? Neymar'ın her kartı bir farklı güzel ama bu kartın da oyun tarzı farklı. Şu anki oyundaki kartlarına göre. Çünkü verimli kanat bu ikon kartı. Oyundaki kartları yaratıcı oyun kurucu. Yani geriye çok gelerek oynuyor. Ama her kartı çok iyi çalım atıyor. Çalım konusunda yani top ayağına çok yakışıyor. Oyunda da çok yakışıyor. Gerçek hayatta da zaten öyle. Anlaş dedik. Bu arada 2000 myClub parasına da iniyoruz. 3 tane daha top açılımı yaptığımızda 2000 myClub parası harcamış olacağız. Konami vermiyor. Şöyle farklı bir şeyler deneyelim. Messi'ye bakalım ya. İkonların arasına sıkışmış şu Messi'ye bakalım. Bize acaba bir ikon getirir mi Messi? Bir daha Messi'ye bakalım. İki defa Messi'ye baktık. Anlaş dedik.
Bu taktik yarar mı işe? Bu da yaramadı. Wilson geldi, altın top. Artık 2000 myClub parasına çok yaklaştık. Elde var 0. Şu an 1900 harcamış oluyoruz. Yok. Ansu Fati. Barcelona'ya gittik. Fati'yi vermiş miydi bilmiyoruz. Yani benim elimde de vardı altın top kartı. Ama bugün çok fazla Barcelona takımından oyuncu düşürdük. Neredeyse ilk 11 kuracağız. Yine vermedi. Herhalde 2000 oldu değil mi? Evet. 2000 myClub parası harcadık. Elde var 0. Vermiyor. Cidden vermiyor. Devam edelim bakalım. En azından bir ikon düşürene kadar devam edelim. Kimi hiç mi vermeyecek acaba? Sonuna kadar gitsek vermeyecek mi? Nantes'a gittik. Gümüş top. Haydi bir 100 myClub parası. Artık vermesi lazım. 2200 oluyor. İleri diyelim. Barella. Bir 100 myClub parası daha. Anlaş diyelim. 2300 yaptık. Elde var 0. Cidden çok kötü bir top açılımı oluyor. Barcelona'ya gittik. Yine siyah top verdi. Pjanic. İsimlere çok dikkat edemedim ama Pjanic'i verdi mi vermedi mi, o kadar siyah top verdi Barcelona takımından ama ikon futbolcu vermiyor. Tamam Neymar'ı vermiyorsun da bari Kluivert'ı, Rivaldo'yu verseydi. Onları da vermiyor. Artık bunun sonunda bir Neymar'ı vermesi lazım. 2300 harcadık, bakalım kaça kadar gideceğiz. Hani bu kadar harcamanın sonucunda artık Neymar'ı vermesi lazım. Ama vermeyecekler gibi. Hani sanki vermeyecek gibi duruyor Konami. 2500. Yeter artık, 2500 oldu, hala tık yok. Olacak iş değil. Ta 4000'den geldik. 2500 myClub parası harcadık. Elde var 0. Şöyle farklı bir şekilde deneyelim. Bir taktik deneyelim yine. Anlaş. 100 myClub parası iptal et. Caydık. 100 myClub parası iptal et. Bakalım bu taktik işe yarayacak mı? 3 kere anlaş dedik. Sonrasında dördüncüde yok ya, olmadı. Bu da yaramadı. Porto geldi. Bir de şunu deneyelim. myClub parası edinle tıklayalım. Bunu da bir yabancı kanalda görmüştüm. Bunu deniyordu. Buraya girip tekrardan top açılımına dönüyordu. Geri diyelim. Böyle böyle deniyordu. Belki bizde işe yarar. Yok, bu da bizde işe yaramadı. O kadar top açtık. Yani 2700 myClub parası, 3000'e doğru ilerliyoruz. Benim için rekor. Ben bu kadar myClub parası harcamadım top açılımında. Bir başka Barcelonalı. 3000'e doğru artık 2900 oldu. Cidden vermiyor. Konami hani kafaya koymuş myClub paralarını bitirecek.
Gelmedi. Yani şununla birlikte 3000 yapacak. Artık yer kalmadı ya. Yer dolmuş. 500 oyuncu yerimiz doldu. Birkaç tane oyuncu silelim arkadaşlar. Tekrardan devam edelim. Bakalım verecek mi vermeyecek mi göreceğiz en son. Elimden biraz oyuncuları sildim arkadaşlar ama Barcelona'dan gelenleri silmedim. En son bir bakalım ne kadar Barcelona'dan oyuncu gelmiş, kimler gelmiş. O kadar Barcelona oyuncusu verdi ki. Yani kadroyu kuracağız normal kartlarla ama ikon vermedi. Anlaş derim. 3000 yapıyor. Şu an 3000 oldu. Hayal kırıklığı devam etmekte. 4000'i de harcayacağız galiba. Hiçbir şey vermeyecek öyle görünüyor. Bir 100 myclub parası daha verelim. Anlaş dedik. 3100 elde var 0. Devam edelim. Ya ben bu kadarını beklemiyordum. Yani böyle bir şey tarihte benim adıma bir ilk oluyor. 3100 myclub parası harcadım. Bir tane bile ikon yok. Genelde bende 2000-2500 aralığında veriyordu. Hani 2200, 2300'ler hani oralara muhakkak düşürüyordum. Bu sefer hiç vermedi. Hadi Neymar'ı vermiyorsun da diğerlerinden var bari ya. Tamam Neymar'ı vermeyeceğini anladık ama bari Rivaldo ver, Kluivert ver, birini ver, o da yok. Heh, kaleci gelmemişti zaten bugün, o da geldi. Kadroyu tamamlıyoruz ama Barcelona kadrosu tamamlanıyor. En son bir gelen oyunculara bakalım. Cidden kadroyu tamamlayacağız. Bu sefer Barcelona'dan vermedi. Son 7. Şöyle içeriden top açılımı gerçekleştirelim bir de. Aşağılara doğru inelim. Yukarı doğru çıkalım. Şöyle bir Kluivert'a bakalım. Bu taktiği deneyelim. Belki bu sefer getirir bize bir ikon. Kluivert da güçlü bir oyuncu ama fiziksel temas yönünden olsun, bitiriciliği falan iyi bir oyuncu. Ama ikon gelmedi. Barcelona takımından sağ bek desti düşürdük. O gelmemiş. Ben bunun bir de normal kartını silmiştim yakın zamanda elimde yer açmak için. Yine geldi. Sonra 2500 pardon 3500 oluyor şu an. Elde var 0. Benim için tarihi bir gün oldu. Cidden tarihi bir gün. Bu kadar myclub parası harcayıp ikon gelmediğini görüyorum. Benim için bir ilk. Ben Manchester United top açılımı yaptığımda 3600'dü galiba yanılmıyorsam. Giggs gelmişti, Rashford gelmişti. İki tane ikon. Şu an 3600 açıyoruz. Aklıma o geldi. İki tane ikon düşürdüğümüz günlerden 0 ikon düşürdüğümüz günlere. De Jong. Barcelona'dan bir siyah top daha. Bugün belki vermişti ama. Son 4. Anlaş dedik. Son 3'e kaldık. Artık bitirelim. Yani 4000'i de bitirelim. Bir ikon yani niye vermiyor <laughs> anlamadım gitti ya. Vermez. Bu işin bir algoritması mantığı olmuş olsa verecek, vermiyor. Cidden çok tuhaf bir iş. Şans olsa düşürürdük. Son 2. Bari son myclub parasına verse, bu kadar harcattı. En son bir kıyak yapsa.
Anlaş dedik ve 39. top açılımına da düşüremedik. Son top açılımı benim için tarihi bir an. 4000 myClub parasına sıfır mı çekeceğiz yoksa bir tane ikon futbolcu düşürebilecek miyiz? Merakla bekliyorum. Büyük bir hayal kırıklığı olacak. Ve 4000 myClub parasını bize harcattı. Harbiden vermedi ya. Ya ben 2000'e falan verir diye tahmin ediyordum. Hani belki 4000'e gitsem 2 ikon falan çıkarır mıyım diye video öncesinde düşünüyordum. Bu kadar kötü bir top açılımı hiç beklemiyordum. Cidden vermiyor mu? Ama ben bazı yerlerde de gördüm düşüremiyorlardı. Korkuyordum cidden, çok geç top açılımı yaptım. Korktuğumda başıma geldi. Vermedi. Şimdi o kendimi şöyle teselli edebilirim. 27.000 myClub parasıyla başlayan biri vardı. O bile 4000'e kadar düşmüştü. Tabii biz 4000'den başladık. Ama ya, tabii ki hani çok az myClub parasına düşen arkadaşlarımız olmuştur. Tek atan arkadaşlarımız olmuştur inşallah. Ama biz bugün şanssızız. Ne Neymar'ı verdi ne de başka bir şeyi. O kadar da myClub parası harcadık. Şu bir de gelen oyuncuları göstereyim. Barcelona'da ne kadar fazla oyuncu verdi. Bir sayalım kaç tane oldu. Onu buldu mu acaba? Gelen oyunculara baktığımız zaman kaç kere Barcelona'dan gelmiş? De Jong, Dest 2, 4, 6, 8, 10, 11 kere Barcelona'dan oyuncular gelmiş. Hani aynı oyuncular belki bir iki defa gelmiş olabilir. Ama 11 kere Barcelona oyuncusunu bize vermiş oldu. De Jong bir kere daha gelmişti ilk başlarda. 11 kere Barcelona oyuncusunu gördük ama bir tane ikon futbolcu vermedi. Yazık yani, ne diyelim Konami'ye. Yapıyor böyle şeyler arada sırada. Benim başıma ilk defa geldi. Ben bu kadar myClub parasına ikon düşüremediğim bir ilki yaşadım. İnşallah bir daha yaşamayız diyelim. Sizlere yayınlar, iyi seyirler, hoşçakalın.